Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PES 2016 myClub yapacağız. Arkada Fenerbahçe marşı coşkulu bir şekilde marşla beraber Fenerbahçe, Fenerbahçe seni seviyoruz diyerek geliyoruz PES 2016'ya. Ölene dek yanındayız. Şampiyonsun Fenerbahçe. Bugün PES 2016 myClub yapacağız. Oo, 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 oo. Gün yıldız bassın, unvanar yansın. Sensin Fenerbahçe. Çamur kar demeden yanındayız. Şampiyonsun Fenerbahçe. Haydi arkadaşlar, bence deli bir like bekliyorum ya buna. PES 2016'ya çok iyi bir like bekliyorum. İyi bir görüntülenme bekliyorum. İyi like olursa zaten iyi görüntülenme de olur. Yani 5000 like 2 görüntülenme olamaz. Öyle bir şey olamaz yani. Şampiyonsun Fenerbahçe. Hemen anam sözleşme yenilesi dedim değil mi? Hemen dayanıklılık iyileştirmesi yapalım. Ben video çekmeden önce arkadaşlar oyunda bayağı geliştirdim takımımı. Yani bayağı değil de yine böyle 71'lik oyuncular falan var. Ama bence takımım şu anda güzel, mükemmel, iyi uçuyor yani.
O 1907 aşkınla yaşıyor. Yıllar akıp geçiyor. Yok, yok.
Evet diyelim. Birazdan maça başlayacağız arkadaşlar.
Kalbimde
Çünkü adamlar gebermiş yani. Fenerbahçe, sahne, sarı, lacivert rengiyle şanlı Fenerbahçe. Bim seninle, nefrinle, Fenerbahçe. He tamam. Plus'ım bitti bugün ya. Alacağız inşallah. Şimdi bir saat falan.
Zor geçen üstüne yürüyorum. Yine omuz omuza şampiyonum. Dostu olmaz, dertsiz engel aşılmaz. Tek başına yıkılmadan kıyamete kadar. Şafakta doğan ışığın sönmez, aşkınla yanar.
Şanlı Fenerbahçe, efsane, sarı, lacivert rengiyle şanlı Fenerbahçe.
Hello and a warm welcome to everyone across the globe. We should be underway very shortly, and players will be with us any time now. I'm Peter Drury, and it's my chance to say that it is an absolute delight to have Jim Beglin beside me.
Haydi başlayalım. Evet, spikeriniz Emirhan Engin başlayacak.
Thanks for that, Peter. Hi, everyone. The excitement has really picked up now, and I'm eager for the action to start. Jim, who do you pick out as the telling individual today? I would say the very classy Marco Reus.
Adriano aldı.
He's a player who continues to highlight a real strength of German football with his irrepressible desire to get himself into the box.
Adriano kaptırdı ama Vasquez yine top onda. Şimdi Bastuber, Vasconcelos, Adriano, Thiago, Adriano nereye kaçıyor?
And he's become a top goal scorer as well. Yes, he'd be my pick too. All about how they get the best out of him.
L1 üçgenle adım nereye kaçtı bilmiyorum. Vasconcelos. Vasconcelos gerçekten çok iyi bir ara pas.
Tries a through ball.
Fernando Torres. Fernando Torres, Burak Yılmaz olmadı.
Firmly met.
Şimdi alma çabasında Thiago. Şimdi bir müdahale ama hakem avantaja bıraktı. Dybala.
Defoe.
Terry. Terry. Terry kimse kaçmıyor ve şimdi Fernando Torres'i gördü.
Terry swept it wide.
Fernando Torres yetişebilecek mi?
So I think a cautious start from both teams.
Uzun bir top. Bir anlaşmazlık oldu Terry ile.
Oo, çok iyi kesti şimdi. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz şey kat etti. Şut ve gol!
Burak Yilmaz!
Değil.
He's got away with one there.
Öyle bir file var ki. Öyle bir file var ki gol zannettik.
Well, I think the early signs have been very good for them.
Gol zannettik.
They've already got that defence unsettled, and now they've got to back it up.
Evet işte burada Burak Yılmaz 3 kişinin arasından şut denemesi yaptı ve dışarı çıkıyor Burak Yılmaz'ın topu. Evet görüyorsunuz dışarı çıktı. Dışarıdaki direğe çarptı. Şimdi Noronha kullanacak.
Sagna. Ball has crossed the line, and it's a throw.
Şimdi Adriano kullandı.
Poor throw that, picked off with relative ease.
Thiago olmadı. Şimdi Defo.
Now it's Defoe.
Defo gerçekten hızlı bir isim. Defo. Defo çekti topu. Defo maçı yavaşlandırmaya çalışıyor şu anda.
And it's Beram. Quarter of an hour played. So what now?
Hamid Aldin. Evet Thiago olmadı.
Have just joined us. Well, missed no goals.
Vasconcelos olmadı yine. Terry. Terry kazandı topu. Junk. Junk gidiyor. Vasconcelos. Bu takımda çok şeyler yapacağımıza inanıyorum ben.
Tries to stroke it through.
Evet şimdi Fernando Torres. Yine uzun pas, yine uzun pas.
Over the line, and that'll be a goal kick.
Fernando Torres'e hep uzun pas veriliyor. Şimdi kaydı ama alamadı topu. Kevin, Dominguez, Royce, Marco Reus. Marco Reus verdi.
Out towards the flank.
Domingos, Domingos, Domingos çekti topu.
Royce.
Şimdi Marco Reus, Dybala, Dybala ve alıyor.
Either side really getting hold of the ball.
Alamıyor. Şimdi aldı. Badstuber. Badstuber, Ayatolah'ya uzun bir pas yine.
And the through ball is intercepted. Now the pass.
Defans çok uzun paslar atıyor. Evet şimdi, evet gol mü?
Oh, he couldn't quite make it.
Ve dışarıda. Şimdi Badstuber yanına.
Badstuber. That'll be a throw-in.